Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki vlogumu çektim, editledim hatta ama daha henüz atabildim mi atabildim mi haberim yok. Şu anda hemen ikinci vloga geçtim. Bir sonraki gündeyiz ve yarın bayram arifesi. Ben bugün biraz çanta hazırlamak istiyorum. Çünkü üç kediyle yolculuk yapacağız. Şu an saat beş olmuş, hatta beşi geçmiş bile ve ben biliyor musunuz işten ayrıldıktan beri sürekli temizlik yapıyorum. Ama böyle bildiğiniz öyle yüzeysel temizlik değil, dip köşe temizlik yapıyorum ve her gün bunu yapıyorum. Her gün aynı yerleri yapıyorum artık. Herhalde temizliği seçerek kendi psikolojimi düzeltmeye ya da böyle bazı olaylardan uzaklaşmaya çalışıyorum. Ve bedenen çok yorulduğumu hissettim. Şu an sırtım, her yerim ağrıyor. Bunu da Instagram'dan bir sayfa keşfettim. Sürekli o sayfanın içindeyim. Döndürüp dolaştırıp o sayfaya gidiyorum. Aa, nereyi nasıl temizlemiş, ben de aynısını yapıyorum. Nereyi nasıl temizlemiş derken yoruldum, bittim, tükendim yani. İşten ayrıldığımdan beri psikolojimi iyi etme yöntemini temizlik olarak tercih ettim ama bu beni aşırı derecede yormaya başladı. Şimdi bugün dediğim gibi çanta hazırlayacağız. üç günlük bir seyahate çıkacağız. Yani köye gideceğiz. O yüzden valiz hazırlamam lazım. Böyle bakımsız açtığıma bakmayın, sizinle maske de yapacağız birlikte. O yüzden yani temizlik yapa yapa artık kendim de kirlendim. Saçıma da yüzüme de güzelce bir maske yapacağım ve kendime de iyi gelmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle şu odanın şöyle bir haline bakın. Bayağı kirlendi. Bunu toplayacağım ilk önce. Ondan sonra çanta hazırlamaya geçeceğim. Hemen kirletiyorlar üç kedi olunca. <laughs> Toparlayalım. Ondan sonra yavaş yavaş valiz hazırlamaya geçelim. Şöyle her yeri temizledim. Diğer taraflarda tertemiz oldu. Viladamı yaptım. Şimdi çıktım. Odayı havalandıracağım. Kediler dışarıda kalıyor zaten. Şimdi onların mama kaplarını yıkayacağım. Böyle tertemiz olunca çok güzel oluyor. Mama kaplarını ve su kaplarını güzelce yıkayacağım. Ve kurumaya koyacağım. Böyle bir çantamız var. Bunu birazdan yıkayacağım çünkü veterinere git et derken birazcık pislendi ve tozlanmış. Bunu yıkayacağım. Bu normalden büyük bir çanta bu arada. Normal standart boy kedi çantaları olur ya, bu onlardan büyük. Yani iki kişi, hatta üçü de rahatça sığabiliyor buna ama yolculuğumuz beş saat. O yüzden onları bunun içinde darlamak istemiyorum. Ucuyu başka bir çantaya alacağım. Kuzenimden rica ettim. Ondan ödünç olarak alacağım. İki çantamız olmuş olacak. Yani gerek yok çünkü biz çok fazla seyahat eden bir çift olmadığımız için ekstra da bir çanta almak istemedim.
Bunu ve diğerini kullanacağız. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bunu ben bir yıkayacağım. Ondan sonra kurumaya bırakacağım. Hazır güneş de varken güzelce bir kurusun. Şimdi ben ufaktan kedilere götüreceğim malzemelerin hazırlıklarına başladım. Böyle iki tane kap alacağım. Bu katlanabilir kap. Açılabiliyor. Ters açtım galiba. Ha, bu şekilde açılabiliyor. Bunu su kabı olarak kullanabilirim diye düşündüm. Böyle de kapatıp katlayabiliyorsunuz. Bundan iki tane var. Bu da hiç açılmamış. Bu ikisini alacağım. Gördüğünüz seramik kullanıyorlar. Ama şimdi oraya seramiği götürmek çok sıkıntı. Zaten üç gün için gideceğiz. Böyle full tesisatla gitmek istemiyorum. O yüzden plastik mama kapları vardı. Bunları da mama kabı olarak kullanırım diye üç tane plastik mama kabı götürüyorum. Burada ödül mamaları vardı. Hatta şimdi vereyim onlara, canları çekmiştir. Görünce direkt anlıyorlar. Şimdi oraya adapte olma süreci ilk günden biraz psikolojileri etkileyebilir. O yüzden üç tane de ödül maması götüreceğim. Şimdi vereyim hatta, canı çok çekti. Ben şöyle yapıyorum. Bir tanesini üçüne bölüştürüyorum ama orada üçüne de ayrı ayrı tek tek aldım. <laughs> Cücü de orada bekliyor. Gel Cücü. Dur dur, sen çok yedin ama Miço. Ada da yesin biraz. Ama sana da vereceğim. Gel. Al kızım. Al kızım. Cücü'ye hızlı hızlı veriyorum ki Cücü genelde mama konusunda hep eziliyor. O yüzden ona ekstra sonradan <laughs> veriyorum. Özellikle bu Miço. Bakın ne yapıyor. <laughs> Bizim kedoların ağzı yüzü böyle bir pisleniyor, bir çapak oluyor, bir şey oluyor falan ara sıra. O yüzden şöyle bir şey aldım. Ağzını, yüzünü, elini biliyorsunuzdur. Kristalin temizliyor her yerine. Miço'nun böyle burun içleri falan siyah siyah olmuş. Muhtemelen tozlu bir yerlere giriyorlar falan filan. Neyse bunlar bundan aldım. Ağzını yüzünü temizleyebilmek için. Bir de adayı geçen gün dışarı çıkarmıştık ve dudağı biraz şişmişti. Şimdi biraz, şimdi yine indi bayağı bir ama böyle dolgulu dudak gibi bir şey olmuştu. Botokslu gibi olmuştu. Bunu biraz sürdüm. Bir de bağışıklık güçlendirici verdim. Muhtemelen yediği ottan ya da dokunduğu bir ottan dolayı şişti. Bunları kullandım. Ne olur ne olmaz. Orada da otlar da bir yerlerde gezerler. Yanımızda bulunsun diye bunu da alıyorum. Bir de immün pasta alıyorum. Yani bağışıklık güçlendirici pasta. Şimdi oraya buraya gezecekler. Bunu da böyle takviye takviye vermeyi düşünüyorum. Bir de bunun için makyaj pedi alıyorum. Bunlar da böyle sağlık yardım kiti gibi bir şey. Bir de balık yağından alıyorum. Yani düzenli olarak verdim. Orada da vermeye devam edeyim diye. Boşa gitmesin o kadar düzen.
Böyle kıyafet alıyorum. Çok gerek var mı? Yok aslında ama alayım, ne olur ne olmaz. Keşke alsaydım demeyeyim. Belki fotoğraf çekerim orada onları. Alacağım birazdan. Başka ne alacağım bir düşüneyim ben. Ondan sonra kamerayı tekrardan açacağım. Kum kabını ayrı bir şekilde götüreceğim zaten. Hiç kullanmadığım böyle bir kum küreği vardı. Onu da alayım dedim. Çanta hazır gibi. Geriye mama kalıyor ve kum, kum kabı kalıyor. Onları da alırsak sıkıntı kalmayacak gibi. Bir de yanıma mama alacağım. Şimdiden hazırlayayım ki sonra unuturum, bir şey olur. Bir de onunla uğraşırız diye. Şöyle kavanoza mama koyacağım. Herhalde üç günlük yeter diye düşünüyorum. Şöyle bir şey, yani ben kedilere götürmesem evde kalacaklar. Evde kalırsa tabii ki yemek verecek, bakacak biri var ama çok ilgisiz kalacaklar ve psikolojik açıdan etkilenmelerinden korkuyorum. Bir de şimdi ben bu üç kediyi evde bırakırsam bu sefer sadece tek odayı açık, böyle sadece odalarında kapalı olarak tutulmalarına gönlüm razı gelmez. Diğer türlü her yeri açsak üç gün boyunca çok sıkılacakları için bu sefer evi talan ederler. Bu nedenle yani götürme sebebim de bu açıkçası. Diğer türlü onlara sıkıntı. Ya bu sefer ben hiç gitmesem nereye kadar hiç gitmeyeceğim bir yerlere. Bu tarz şeylerde biraz sıkıntı olabiliyor maalesef ki. Üç tane kedinin vermiş olduğu bir sorumluluk var. O yüzden ben götürmeyi tercih ediyorum. Bakalım bizi neler bekleyecek bilmiyorum. O gün de çekeceğim. İnşallah sıkıntı yaratmazlar. Yani şu ikili çok sıkıntı yaratmıyor Miço ile Ada ama Cücü biraz geriliyor. O yüzden sakinleştirici macunla götürmeyi planlıyorum her üçünü de. Ne olur ne olmaz diye. O da bitkisel bir macun. Anestezik tarzı bir şey değil. Bitkisel bir macun. Bakalım ne olacak. Merakla bekliyorum. Bir şey unuttum mu bilmiyorum. Şu yatağa götüreceğim. Bu yatağa zaten hepsi sığabiliyor. Geniş geniş. Bunda yatsınlar. E, bu benim eski bir kazağımdı. Bunu kullanıyorum zaten hep altlarına sererken kış boyu çok rahat oldu. Yumuşak yumuşak. Orası biraz soğuk olabilir diye. Onun dışında bir de burada daha demin yerleştirdiklerimiz var. Ben ekstra ödül maması ve birkaç tane daha oyuncak ekledim buraya. Mamamız da burada bu şekilde. Böyle. Bunları şimdi çantaya yerleştireyim. Şunlar kalacak zaten çünkü yarından sonra gideceğiz. Bir de şunları unuttum. Şöyle iki tane göğüs tasmam var. Üçüncüsüne gerek duymadım çünkü Miço sokağa çıkınca çıldırıyor. Yani hemen kaçma eğilimine giriyor falan. O yüzden iki tane aldım. Belki hepsini ayrı ayrı çıkartırım ya da ikisini bir diğerini ayrı çıkartırım diye. Şöyle iki tane göğüs tasmamız var. Bunları da çantaya ekliyorum. Bunları unutmamam iyi oldu. Şimdi aklıma geldi. Yavaş yavaş aklıma gelecek bir sürü şey vardır. Sonra kendi hazırlıklarıma geçeceğim. Kendi bölümüme geldim. Dolabımı açtım ama şu an yani işin içinden çıkabilecek değilim. Kapatıyorum o yüzden. <laughs> Ne yapsam ne alsam bilmiyorum. Hızlıca biraz hazırlayayım bence. Çünkü bu kararsızlığımla kamera açıkken asla yapamam. Birazcık hazırlık yapayım. Ondan sonra tekrar kamerayı açarım. Biraz bir şeyler ayarladım şimdi.
Ee, gömlek. Çok fazla böyle bayram bayram havası değil de daha çok böyle rahat edebileceğim şeyler giymek istiyorum. O yüzden bir kot falan aldım. Belki giderken belki güzel bir şey giyerim, o da belki. Arkadaşımın nişanına gideceğim. Nişan ve sözü birlikte olacak, ona gideceğim. O yüzden de biraz böyle hazırlık yapıyorum ki belki bir süre orada kalabilirim. Yani birkaç gün en azından. Çünkü Furkan üç gün sonra dönecek ama ben e, yaklaşık bir haftaya kadar orada kalacağım. Çünkü arkadaşımın sözü çok denk gelmiyor. Bayramdan sonraya kalıyor. Bayramdan sonrasında da Furkan'ın dönmesi gerekiyor. O yüzden ben orada kalacağım gibi duruyor şu anda. Bir parça daha pijama takımım var. Bunları da aldıktan sonra iç çamaşırı vesaire o işleri zaten hallettim. Öncesinden iki parça da çorap alsam. Bir de şu kemerim var. Şimdi ben iki tane kıyafet arasında kaldım. Onları da size gösteririm. Biri yıkanıyor çünkü. Onları da gösteririm. İki parça kıyafetim var. Hangisini giyeceğim konusunda hiçbir fikrim yok. Yeni bir kıyafet almak istemedim. Çünkü bayram arifesi zaten gelmezdi. Kedileriminkini okey tamam hazırladım ama kendim için olan şeyleri hiç sevmiyorum. Çünkü daha makyaj malzemelerimi hazırlamam gerekiyor. Şöyle ilk çantamızı hazırladık. Bir de makyaj malzemelerimi alacağım. Topuklu ayakkabı alacağım. Bir de kıyafetlerimi deneyip olanı alacağım. Ya da ikisini alırım. Orada karar veririz, bilmiyorum. İkisine uyan bir ayakkabı alırsam belki ikisini de alırım. Bu kadar. O kadar iş yapıp yorulduktan sonra güneş çok güzel vuruyor bu arada. Cildim bembeyaz gözüküyor böyle. <laughs> Neyse, e, bir şeyler yemem lazım. Çok acıktım. E, onları yiyeyim. Ondan sonra akşam da makyaj malzemelerini yaparız sizinle. Sonra kıyafet deneriz. O diğeri kurur herhalde. Çünkü kısa programa attım hemen. Şimdi yıkanıp kurur. E, beraber deneriz. Ben şimdi yemek yapacağım. Onu göstermeyeceğim. Çünkü karışık olmasın vlog diye. Hemen kendime bir yemek yapayım. Biz yemeğe geç kaldık. <laughs> Ya sıcaklamış, buraya yatmış tam ortaya. Anneciğim, ne yapıyorsun? Cici. Hala kıyafet denemeye devam ediyorum. Üç tane kıyafet denedim. Ya bence beyaz daha çok yakışır. Böyle saçla makyajla falan daha çok yakışır gibi geldi bana. Hala üzerimde şu anda. Sanki en çok içime sinen bu oldu ama arkadaşıma soracağım hani beyaz giyen var mı, beyaz giyecek misin gibisinden. Şimdi onunla pişti olmak istemem. Düğün olmadığı için bu kadar rahatım. Düğün olsa tabii ki de beyaz giymem. Özüme döndüm. Markete gidip gelmem lazım. Ondan sonra saç maskesi yapacağız birlikte. Sonra yüz maskesi yapacağız. Ondan sonra vlogu yavaş yavaş kapatacağım. Zaten hazırlıklarım da bu kadardı. Şimdi hava yavaş yavaş kararmaya başlarken ben en iyisi dedim ki saç maskemi yapayım. Şöyle saç bakım kitimi aldım ve geldim. İlk önce saçlarımı taramakla başlıyorum.
Saçlarımın alt kısımları hala biraz böyle taranmakta zorlanıyor. Onu hissediyorum. Böyle takılı kalıyor bazen. Ama bu kadar toplayabildiğime şükür. Çünkü saçım epey bir gürleşti. Instagram'da takip edenler benim saçımın eski halini de biliyordur. Bayağı kötüydü. Hindistan cevizi yağımı erittim geldim. Saç bakımı için kullandığım kabı alıyorum. Heh, kamera bu şekilde dursa daha iyi. Şimdi Hindistan cevizi yağımı dökeceğim ama çok sıcak. Biraz erittiğim için böyle döktüm. Sen gelmeyeydin iyiydi yani. Neyse, bunu alıyorum buradan. Diğer kullanımda da bunu kullanırım. Yani bu kadar koydum ama ölçülere çok fazla takılmayın. Yani saçınızın uzunluğuna göre yapabilirsiniz. Sonuçta içerik aynı şey. Markaya kayıtlı kalmıyorum. Ara sıra değiştiriyorum. Hatta maskelerimi de ara sıra değiştiriyorum. Sadece bir maskeye de kayıtlı kalmıyorum. Çünkü saçlarım ister istemez alışıyor o maskeye. O yüzden ara sıra değiştirip değiştirip kullanıyorum. Şimdi Hindistan cevizi yağımızı koyduk. Çam terebentin yağı, Hint yağı ve tatlı badem yağı. Bunların üçünü de koyacağım. Şimdi miktar olarak çok önemsemiyorum ben. Böyle koydum. Koydum. Bunu da böyle damla şeklinde bayağı bir koydum. Karıştıracağım ve saçıma süreceğim. iki saat bekleteceğim. Yaptığım tek şey bu. Sadece bu maske değil. Ben zaten maske konusunda size hangi maskeleri yaptığımı söylemiştim. Saçlarımı epey bir toparlayan maskeleri size önerdim. Ben bayağı maskeyi sürdüm geldim. Yani nasıl sürdüğümü de göstereyim size. Şöyle buralara gelin. Çünkü saç diplerden çıkıyor. O diplere önem verin. O yüzden sürekli böyle tam diplere gelecek şekilde. Sadece bunu yıkaması biraz can <laughs> sıkıcı oluyor maalesef. Çünkü hani bütün yağlarda öyle gerçi. Tamamen arındırmak lazım oluyor. Ondan sonra uçlara doğru şöyle sürüyorum ve şöyle şöyle parmaklarımla aralara doğru yediriyorum. Şu anda saat sekizi yirmi geçiyor. Yani ben bu maskeleri yapa yapa gerçekten çok güzel şeyler elde ettim. Instagram'dan artık bilirler. Şimdi saçımı sıkıca bağlı iki saat bekleteceğim. Saçınızı kurtarabilirsiniz. Böyle doğal şeyler kullanın. Aktarlarda satılan şeylerden kullanın. Gidip de işte yok bilmem nenin şunu almayın bence. Ya ben çünkü çok fazla aldığım için ve çok fazla şey denediğim için bunu gönül rahatlığıyla size söyleyebiliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi saat resmen on ikiye geliyor ve ben daha yeni saçımı yıkayabildim. Resmen bir üç saat falan <laughs> kalmış oldu saçımda. Şimdi saç diplerim için bunları kullanıyorum. Yani ikisinden birini. O gün hangisini canım istiyorsa bunu kullanacağım. Bu biberiye suyu. Diplerine sürdüm ve şu şekilde masaj yapıyorum. Saç uçlarım için de şu ikisinden birini kullanıyorum. Şunun sadece kokusunu seviyorum. E, verdiği etkiyi hiç sevmiyorum. Ama bu da bitmiş sayılır. Uğraşamayacağım için bunu süreceğim. Ve elimde biraz ısıtıp Şöyle şöyle saçıma sürüyorum. Bu Baga'nın kırmızı maskesi. İçinde hyaluronik asit var ve benim yüzümü mahvediyor. O yüzden sadece burnuma süreceğim. Sonra genel maskemi yapacağım. Şimdi ilk bunu süreceğim. Çünkü burnuma çok iyi geldiğini düşünüyorum bunun. Yani siyah noktaları bayağı bir götürüyor. Maske yüzümde resmen yok oldu. Tekrar aynı haline döndü. Kamerayı ters koymuşum bu arada. Fırçalaya fırçalaya yapıyorum. Resmen o burnumun pütür pütürlüğü geçti gitti. İşte bu maskeyi bu yüzden seviyorum ama tüm cildime yaptığımda yüzüm hep kızarık oluyor. O yüzden hiç yapmayı tercih etmiyorum. Bir de şöyle bir parlatıcı bir maske var. Bunu da böyle yapacağım. Her yerime süreceğim. Hemen göstereyim. Otacı'nın bu yüz bakım serumunu süreceğim yüzüme. Ondan sonra ben gideyim yavaştan. Çok konuştum bence. Video kaç dakika olur kim bilir. Bugünüme ortak olduğunuz için teşekkür ederim. Diğer vloglarda görüşürüz. Bakımlandık, işlerimizi hallettik, görevlerimizi yaptık. Saçlarımı da şöyle göstereyim size. Bakın. Mükemmel oldu bence. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın.